Evet, bugünün ilk Skype bağlantısını Ahmet Akcan'la yapacağız ve ağırlıklı olarak Beşiktaş'ın mücadelesini, Beşiktaş'ın performansını konuşacağız. Ahmet Hocam, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi, iyi haftalar. Haftaya senle, izleyenlerimizle birlikte başlamak çok güzel. E, temenni ediyorum herkes için çok keyifli bir hafta olur.
Bizim için de çok keyifli hocam sizinle başlamak haftaya. Ee, şimdi Beşiktaş'ın performansını değerlendirelim isterseniz biraz. Ee, Beşiktaş'ta soru işaretleri, eleştiriler, Valerien Ismael'e yönelik tepkiler e, yavaş yavaş başlamıştı aslında ve e, özür dilerim, Karagümrük maçının nasıl geçeceği çok merak ediliyordu. Valerien Ismael'in yapacağı değişiklikler ki oraya da aslında birazdan geleceğim ama önce Beşiktaş nasıl böyle farklı kazandı? Rakibi mi kötüydü yoksa Beşiktaş mı her şeyi doğru yaptı, istediği gibi yaptı?
E, önce tebrik ederim Beşiktaş'ı, bütün camiayı. Dün e, statta gerçekten bir futbol bayramı vardı. Takım sahada, taraftar da tribünde bu bayramı güzelleştirmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Böyle e, haklı, çok da üst düzey bir tempoyla, kaliteyle kazanılmış bir maçta tabii ki önceliği Beşiktaş'a vermek lazım. Beşiktaş oyunun son bölümüne kadar gerçekten çok iyi oynadı. İsmail Hoca ile bu sene zaten ligimizin en çok mücadele eden, edecek takımının Beşiktaş olacağı konusunda e, ben sürekli vurgular yapıyorum. E, bunun bir örneğini de dün yaşadık. Tabii Beşiktaş'ın da çok kaliteli bir kadrosu var. Bu kadro iyi mücadelenin yanı sıra kalitesini de biraz sahaya yansıttığı zaman her rakibe karşı her maçı kazanabilir. Ama e, rakibi Karagümrük'ün de sezona hiç iyi başlamadığını, e, çok kötü oynayıp dört iki kaybedilen e, Alanya maçından sonra dün de Beşiktaş'ta hiçbir varlık gösteremediğini izledik. E, teknik direktör Pirlo da zaten maçtan sonra artık bir yolu değiştirmeleri gerektiği konusunda e, bir açıklama yapmıştı. O yüzden Beşiktaş'la rakibin bu eksiklerini hiç düşünmeden e, kendi e, ürettikleri o güzellikleri konuşabilirler. Bu son haftanın moralsizliğini üzerlerinden attı. Yalnız şunu da vurgulamak isterim. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon hem kaliteli hem de derinliği olan kadrolara sahipler. Hatta onlar transfer de yapıyorlar. Beşiktaş'ın iyi bir on bir olmasına rağmen o derinliği yaratma adına Beşiktaş'ın da transfere devam etmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili Ezgi.
Peki oradan e, devam edeceğim tabii ki transferi de sormak istiyorum ama isterseniz yine dün akşam da biraz kalalım. E, Valerien Ismael'in her ne kadar farklı bir galibiyet gelse de tribünler tarafından E, değişiklik yapmamakla, değişikliklerde geç kalmakla eleştirildiğini gördük hocam.
Tabii.
Nasıl e, değerlendiriyorsunuz? Özellikle Cenk Tosun'un e, doksan artı üçte e, oyuna girmesi, ardından çıktığında gösterdiği tepki. E, siz tabii teknik direktör olarak çok daha iyi bilirsiniz. Oyuncuların böyle teknik direktöre e, tepki gösterdiği ortamlar e, daha sonraki haftalarda bir e, tırnak içinde sorun, bir kriz olarak kendini gösterebiliyor. E, böyle bir potansiyel gördünüz mü ve e, tribünlerden Valerien Ismael'e yöneltilen eleştirilerle ilgili sizin yorumunuz nedir?
Ben de dün e, tribünler gibi düşündüm. Oyunun son bölümünde zaten Beşiktaş'ın temposunun düştüğünü vurgulamıştım. O yüzden e, bu temponun e, yüksek bir şekilde devam etmesi adına takımın yeni, diri, taze futbolculara ihtiyacı vardı. Bu saha içindeki oyunun ihtiyacı olan bir konuydu ama futbolda bir gerçek de şu, demin kadro derinliğinden bahsettim. Elinizde Cenk gibi oyuncular varken ki e, Emirhan'ı sayabiliriz. E, Emirhan'ın İlkan gittiyse e, Delibaş burada. Serdar'ı sayabiliriz Cenk'le birlikte. Yani bu tür futbolculardan ileride faydalanma adına moralman da onları belirli bir seviyeye taşıma amacıyla erken dakikalarda oyuna alınabilirdi. Tabii net şunu da gördük. İsmail Hoca'nın açıklamalarında bazen de hocaların psikolojisini görüyorsunuz, duyuyorsunuz, öğreniyorsunuz. Anlaşılan geçen seneki Adana Demir maçı hocayı çok etkilemiş. Kaldı ki geçen haftada üç sıfırdan üç üçe yakalanınca Beşiktaş bu onun içinde e, böyle kaygı halini almış. E, üç sıfır öne geçilen bir maçta herhalde durum üç sıfır iken bile hocanın bilinç altında e, bu düşünce kesinlikle vardı. üç birden sonra bunun bilinç üstüne çıktığını düşünüyorum ben. Hoca da aman e, tekrar bir kazaya uğramayalım düşüncesiyle oyunu tutmaya çalışmış. Tabii dün ben teknik yönden de oyuna biraz sonra daha detaylı değinmek istiyorum ama taktik yönden benim çok önemsediğim bir konu şu. Avrupalı takımlarda bunu görüyoruz. Durum ne olursa olsun üç sıfır önde de olsa son dakikaları yine dört sıfırı bulmak için üst, yüksek tempoda oynuyorlar. üç sıfır mağlup da olsalar en azından bir gol atmak için oyunu bırakmadan yine yüksek tempoda oynamaya çalışıyorlar. Bu anlayış, bu felsefe sizi daha da ileriye götürür. Özellikle Avrupa'daki başarının temellerini böyle atarsınız. üç sıfır öne geçtikten sonra bunu koruyayım zihniyetiyle oynamak hiçbir takıma yakışmaz. Kaldı ki Beşiktaş gibi şampiyonluk adayı büyük bir takıma hiç yakışmaz.
Tabii e, fiziksel yönde Beşiktaş'ın diğer rakiplerinden daha iyi durumda olduğunun altını demin çizdim. O yüzden bunun bile gelişmesi adına bence Beşiktaş'ın yine skoru göz önünde bulundurarak belki farklı oyun taktiklerini veya planlarını sahaya yansıtarak kontrolü tamamıyla elinde tutması e, ve skoru arttırmak için de ofansif oyuna devam etmesi lazım. E, bu açıdan e, ben de İsmail Hoca e, oyuncu değişikliklerini daha erken yapmalıydı diye düşünüyorum. Hem fiziksel hem de Cenk gibi e, veya o genç futbolcular gibi onları geleceğe e, hazırlama açısından. Eğer istersen biraz da işin teknik yönüne, taktik yönüne girebiliriz. Orada da çok önemli noktalar vardı çünkü.
Hocam isterseniz şöyle birleştirelim sizin söylediğinizle, biraz oyuncu performansları açısından da belki değerlendirebiliriz. Örneğin Weghorst e, siftahını yaptı, golle buluştu, tanıştı. Yine Salih'in performansı çok ön plana çıktı. N'Koudou eleştirilen, acaba oynayacak mı oynamayacak mı denilen, gönderilecek mi denen hatta bir oyuncuyken N'Koudou dün e, çok iyi bir performans sergiledi. E, yine siz az önce dediniz ki Beşiktaş'ın transfere devam etmesi gerektiğini de bir taraftan gördük. Şimdi e, bir yanda iyi futbolcu performansları görüyoruz. Bir yanda transfere ihtiyaç var diyoruz. E, bunların hepsini nasıl birleştirmek lazım Beşiktaş'ı değerlendirirken?
E, şimdi Beşiktaş'ın e, oyun felsefesini, oyun anlayışını e, belki de burada konuşmak lazım. Beşiktaş önde baskı yapmayı çok seviyor. Zaten fiziksel yönden güçlü olmaları onlar için de bu konuda büyük bir avantaj. Tabii o baskılardan rakip çıkıyor olsa bile Beşiktaş'ın defansif yönde ya mümkünse e, üzerime hızlı bir şekilde gelmemesi için bir taktik faulü yaptıklarını gördüğümüz gibi kademeli bir şekilde oyundan düşmeden bütün takım kendi birinci bölgesine kadar çekilebiliyorlar. Dolayısıyla savunmanın üzerinde biraz daha çalışacak Beşiktaş, o kesin. Çünkü orası da henüz tam olarak oturmadı. İşte e, yeni bir stoper transferi söz konusu. İyi ki ellerinde her eve lazım Necip var. E, tabii Beşiktaş geride olduğu zaman hücum çıkışlarını, belki de şu an pas oyununu biz ülkemizde en çok konuşuyoruz. Topa sahip olmayı en çok konuşuyoruz ama neredeyse bütün ataklarını direkt hücum diyebileceğimiz tarzda çıkıyor. Yani uzun topla Weghorst'ta, uzun topla sağ tarafa, sol, sol tarafa bu direkt hücumlar Beşiktaş'ta belirli top kayıplarını da tabii ki beraberinde getiriyor. Ee, tabii tam istatistikleri bilmiyorum. Yanılmıyorsam dünkü maçta Karagümrük'ün topa sahip olma yüzdesi yine Beşiktaş'tan fazlaydı. Şimdi dünkü maça
Evet hocam, elli üçe kırk yedi.
Evet, dünkü bunun nedeni tamamıyla bu. Beşiktaş pas oyunundan ziyade direkt hücumlarla e, gol araması. Tabii dün Beşiktaş'ta Ghezzal'ın olmaması büyük dezavantajdı. Bunun için Beşiktaş'ın, ben hep dünkü programımızda da konuşmuştuk. Saha içinde bir oyun liderine ihtiyacı var demiştik. Ghezzal'ın olmadığı yerde bu kim olacak sorusuna Salih'i aday göstermiştik ki Salih gerçekten saha içinde oyun lideriydi, o kesin. Ama Beşiktaş oyunu sağ taraftan kuruyordu. E, Ghezzal olmayınca sağ tarafta kim oynayacaktı? Evet, Muleka'yı zaten bekliyorduk ama Muleka oyun kurucu bir oyuncu değil. Tamamıyla santrofor özellikli bu futbolcunun Beşiktaş'ın sağ kanadına hareketlilik kazanması için Rosier tarafından desteklenmesi lazımdı. O hızlı hücumlarda dün Beşiktaş'ı iki kanadı da müthiş etkili kullanırken gördük. Ee, N'Koudou, senin de söylediğin gibi ben hızlı tren değerlendirmesini yaptım. Kazandığı bütün topları çok hızlı bir şekilde, çok etkili bir şekilde e, rakip kaleye taşıdı. Sağ tarafta da Muleko'nun içeriye girmesiyle oradaki oluşacağı, e, oluşturacağı boşluklara Rosier'in girmesi şarttı diye yorumlamıştım. Nitekim Rosier dün bence iki kişilik oynadı. Top rakipte olduğu zaman sağ bek Rosier hatasız oynadı. Top Beşiktaş'ta olduğu zaman da sağ açık Rosier hatasız oynadı. Ee, şunu vurgulayayım. Birinci golün ortasını yapan Rosier'di. İkinci golde Salih'in N'Koudou'ya oynadığı o pas için sağ tarafta boş alana çıkan, soldan N'Koudou'nun yön değiştiren o pasını alıp ileriye taşıyan Rosier'di. Üçüncü gol kornerden oldu. O kornerin oluşmasında kaleye şutu atan oyuncu Rosier'di. Bütün bunlar yetmedi. Rosier bir de dördüncü golü attı. Bence e, maçın adamıydı. E, şimdi Necip'ten bahsettik. Saiss'la birlikte defansta gerçekten çok güvenli oynadılar. Rosier iki kişilik oynadı. Masuaku N'Koudou'nun arkasını o kadar iyi kapattı ki Beşiktaş oradan da tehlike yaşamadı. E, orta sahada Salih e, takımın lideri. Bence Gedson da iyi oynayanlardan biriydi. Özellikle top rakipteyken topu kazanma adına gerçekten çok iyi hamleler yaptı. Top kayıpları yok denecek kadar azdı. Konuşmadığımız bir Weghorst kaldı. Bu kadar ofansif oynayan, kanatlardan iyi gelen Weghorst'un Beşiktaş'ta kötü oynama şansı yok. Çünkü onun da potansiyeli yüksek. Hem attı, hem baskı yaptı, hem de takım oyunundan hiç kopmadan iki yönlü bir oyun oynadı. Kısacası dün gerçekten harika bir Beşiktaş vardı. Ben bunun devam etmesini diliyorum. İsmail Hoca'dan bir ricada bulunursam, bulunacak olursam da hocamın hiç bu kadar endişe etmesine, e, korku içinde oynamasına gerek yok.
Ee, ne kadar güvenirseniz takımınıza, takım da bunu o kadar hisseder. Takım bunu hissettikçe de coşar. Beşiktaş coştukça da neler yapabileceğini dün gerçekten gösterdi. O yüzden ben oyunun doksan dakikasında İsmail Hoca'dan tabii ki defans güvenliğini önemseyerek ofansif bir oyun bekliyorum. Öne geçtiği zaman koruma düşüncesini değil.
Evet. Peki Ahmet Akcan, çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size tekrar e, güzel bir hafta diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
İyi haftalar.
Evet, Ahmet Akcan'la Beşiktaş'ı değerlendirdikten sonra devam ediyoruz. Yine düne gideceğiz. Süper Lig'in üçüncü haftasında Medipol Başakşehir Yukatel Kayserispor'u iki sıfırla geçti değerli izleyenler. Yine maç sonuna gideceğiz ve teknik direktörlerin açıklamalarını izleyeceğiz.